Haldun Taner sahnesindeyiz. Cumhuriyetin ilk kadın öykücülerinden olan Nezihe Meriç'in Çın Sabahta öyküsü, Hülya Karakaş'ın yönetmenliğinde tekrar sahnede.
Ne garip bir kadınsınız. Bir güneşli gün yağmuru gibi ağlayacakmış. Lafa bak.
Bizim oraların lafıdır. Nasipsiz Naide teyzeciğim söylerdi hep. Nezihe Meriç'in bu hikayesini yeniden anmak hem de bir Nezihe Meriç hikayesiyle bugünün genç seyircisini ve Nezihe Meriç'e biraz uzaklaşmış e, şehir tiyatrolarının kıdemli seyircisini tekrar buluşturmayı arzu ettim.
Ben artık bu İstanbul'u hiç sevmiyorum.
Ay deme öyle. Ben çok severim. Ben bu İstanbul'u dünyalara değişmem. Bizim oyun doksanları anlatıyor. Feriha görmüş geçirmiş ellilerinde, adliyeden emekli olmuş, hademelik yapmış, dosya memurluğu yapmış, her şeyi bütün adliyede böyle el üstünde tutulmuş, tatlı, şeker, insan ilişkileri iyi olan, e, mazlum, mazbut, e, o dönemin bir İstanbul hanımefendisi diyelim. Görsen herkes şaşırırdı. Ay, hakimler, avukatlar bensiz yapamazlardı. Pek de severlerdi beni doğrusu, inkar edemem. Ama o dosyalar, ah o dosyalar.
Güneşi ve Feriha birbirinden o zamana dek yaşadıkları sosyal ortam, büyüdükleri, yetiştikleri çevre, ekonomik şartları açısından çok farklı insanlar. Güneşi otuzlu yaşlarında bir kadın. Yaşadığı pek çok acılar var. Aynı şekilde Feriha da öyle. Sanırım biraz da bu acılar onları ortak kılıyor. Bu acılarda bir araya geliyorlar. Üç kız bir ana inmişler ama ağlarlar yana yana.
Sevecen, bugün bize uzak olan, tanımadığımız, gördüğümüz zaman şaşırabildiğimiz e, iyimserliği ve iyi niyeti olan güzel bir kadın e, Feriha, Feriş. Bir kötülük mü etmiştir sana Haydar?
Haydar mı? O kötülük nedir bilmezdi ki.
Hani selamun kavlen bela okursun da.
Çın Sabahta oyunu on iki on dört Kasım tarihlerinde Kadıköy Haldun Taner sahnesinde, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi dört Kasım tarihlerinde de Üsküdar Kerem Yılmazer sahnesinde olacak. Hepinizi bekliyoruz.